Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toilet Tower Defense oynayacağız. <laughs> Evet. En son Toilet Tower neyse. Ne oldu? Evet arkadaşlar, az önce bir sıkıntı yaşadık. Şimdi tekrardan ve bu, evet arkadaşlar, bugün niye Toilet Tower Defense yapıyoruz? Çünkü bir sonraki videoda Toilet Tower Defense videosu çekeceğim. Arkadaşlar, bugün başka bir tane tuvalet oyunu oynayacağız. Ben oyuna bir baktım da şey şöyle Clockman oldum. Large Clockman. Oyunda böyle güncellemeler falan var. Bu ne lan böyle? Ah, ha, oyunda nükleer bombalar var. Var lan. Bir dakika. <laughs> Şu anda benim ne yapacağımı tahmin etmişsiniz. Nükleer bomba. Ha ha ha. Allah! Allah, öldüm lan. Öldüm. Ölebiliyor muyduk? Ben bir kez... Aa, öldük. <laughs> Oyunda nükleer bomba varmış. Oha. Ama o eğlencesi nükleer bombayı araba çağıracağım. Evet, araba çağırdım. Evet, o şimdi bu ne serli şimdi. Hemen bunu saldı. DJ tuvaleti zaten iki dakika. Oha, neymiş lan bunlar? Ben hiç görmedim bunları. Başka o güçlü tuvaletlerin yanına gidip hop zamanı dondurabiliyoruz böyle. Sifon var mı oyunda bir de? Ben hiç yok. Sifon yokmuş. Ben denemedim. Çünkü sifonu çekmeyi. Allah Allah, Bismillahirrahmanirrahim, ne yapıyorsun? Ay, Titan Speaker, aa, Titan Speakerman, Titan Speakerman oldum arkadaşlar. Alın lan bunu. O bomba attım adamlar hala hayatta yani. Bu nasıl bir mantık? Oyundaki mantık yani saçma. Skibidi tuvalet, skibidi tuvalet, skibidi tuvalet. Bunun canı niye gitmedi az önce? Galiba o insan, o insan. Skibidi tuvalette mi olabiliyoruz oyunda? Oha! Oyunda Skibidi tuvaletine kadar olabiliyoruz arkadaşlar yani. Şimdi biz bir tane daha araba çağıralım. Bizim araba nerede lan? Ana, bizim araba gitmiş. Neyse, biz bir tane daha araba çağıralım. İstediğimiz kadar araba. Arabayı ser. Neyse. Sadece bir tane nükleer bomba atabiliyoruz sadece. Oyunu hiç bilmiyorum. Oynamayacağım da daha fazla. Başka zaman. O yüzden yani istediğimi yapıyorum şu anda.
Yani çünkü sadece oyuna yani videosu için girdim oyuna. Oyuna sadece video için girdim. Başka bir şey için girmedim. Şimdi biz ne yapacağız? Batıyor muyuz? Ölüyor muyum? Ne yapıyor oğlum? Ne oluyor lan? <laughs> Bu oyunu bilenler bilir. Ben bilmiyorum ama. O sıkıntı işte. Sıkıntı şu ki yani ben oyunu bilmiyorum. Yani o yüzden gelin lan buraya. <laughs> Silahla sıkacağım. Bu yüzden tuvaletlere. Silahla sıkmak daha komik geliyor böyle. Böyle Allah diye bir görüntüsü var şu anda. Aa, yukarıdaki tuvalette bir de sadece silahla sıkabiliyoruz o yüzden. Aa, oha, tuvaleti buradan nasıl gördüm lan? Sık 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 sık. Öl. Oha, öldürdüm buradan lan tuvaleti. Hop şöyle hop sık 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 sık. Sık. Oha, tuvaletin yarısı, bütün canını bildiğim ben götürdüm. Allah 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 bunu. Allah bunu tuvalet bombasıyla vuracağım size. Neredesiniz? Lan tuvalet tuvalet tuvalet. Ne oluyor lan burada? Lan sen bana mı saldıracaksın ha? Tuvalet pompasıyla vuracağım. Allah'ım dur lan. Lan bunu Allah'ım. Ha. Aa, silahla sık, silahla. Silahla sık. Hayır, hayır tuvalet. Ha, o bizim adam lan. Unutuyorum. Şöyle sıkalım size de. Allah Allah. İnşaatçı tuvalet misiniz oğlum? Helmet. Mehmet tuvalette. Vallahi yemin ederim Mehmet tuvalet yazıyordu üstünde. Mehmet tuvalet? Ne alaka? Yok. Bir dakika. Ne? Helmet tuvaletmiş ya. Aga be. Mehmet tuvalet yazıyor sandım. Ah, orada Titan TV Man var. Titan TV Man oldum. Işın atalım gözümüzden şöyle hop. Oğlum lan bunu pistol. Pistol. Oğlum bu tuvalet pompası pistol demişler buna. Oğlum lan bunu. Oğlum lan ışın fırlatıyorum. Hop. Bak Allah'ın ışını. Işınla aynı anda vurmak bence daha iyi arkadaşlar. Oh. Ne oluyor lan oyun o? Allah Allah, ne oluyor? Işın at. Işın at. Allah. Şu anda ne ses geliyor hiç bilmiyorum. Muhtemelen tuvalet sesi geliyordur. Tuvalet sesi gelip duruyordur. Oğlum bu ne güçlü bir tuvaletmiş. 2 saattir vuruyorum ölmedi.
Hadi öl ya sen de bir. Hadi. Hadi öl. Oğlum ölecek olan ben olacağım lan. Bu ne? Ha öl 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 öl. Zamanı durdurdum. Tuvalet durmadı hala. Ya bu ne biçim bir tuvaletmiş? Nükleer bomba atacağım abi. Abi bu ne ya? 2 saattir tuvaleti öldüremedik. He, bu tuvalet de dolmuş. Hop. Şöyle. Oğlum. Ben de niye durmuyor? Hareket etmiyor diyorum bu tuvalet. Oğlum bunu. Olur. Sen hala yaşıyor musun? Allah. Allah. Oğlum. Zaman durdurun bir işe yaramadı. Ha, Allah Allah. Hayır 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 hayır. Oğlum ben de bir değişik bir tuvalet diyorum bu. Ya bunu görmüştüm bunu. Aa bunu gördüm. Mağazada görmüştüm ben bunu. Saat adamı bu saat adamı. Ben de bir güncellemeye özel bir tuvalet sandım bunu. Meğersem şeymiş. Oyuna özel. He ben Titan kameraman mıydım 2 saattir? Lan ben 2 saattir Titan kameramanmışım. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Ben yeni fark ettim ya. Ben hala buyum sanıyorum kendimi. Cidden çok değişik. Aa TV Woman. Şundan da şimdi. <laughs> Lan bu sizin ışınlanmanız. Böyle ışınlanmanın ben. <laughs> Hadi bak şimdi ne yapacağım bak. Sen şimdi ne yapmaya çalışıyorsun birader? Ben seni en son öldürmemiş miydim ha? Öldürdüm daha şimdi öldürdüm. Sen bana 2 saattir. Oğlum, oğlum yüzüne. Oğlum tuvalet. Tuvalet görmekten artık sıkıldım yani. Her yerde tuvalet var. Ben özel gücümü mü kullandım? Yo. Oğlum benden başka bir şeysi mi var? Hemen hayır. Lan patlama biz sende. Titan kameraman. Titan kameraman olduğuma olmadığıma dikkat edeyim. Çünkü yani ben az önce Titan kameraman, hayır inanamıyorum yani. Az önce Titan kameramandım yani ama şimdi yani neyse arkadaşlar. Öleceğim. Öleceğim artık yani. Bıktım ya. Güçlü bir tuvalet yok mu abi? Güçlü bir tuvalet yok mu? Beni öldüreceğim. Ben de öldüreceğim. Güçlü bir tuvalet yok mu? Öldür beni abi. Abi öldür ya.
Oğlum bu ne biçim tuvalet lan? Adamlar o tuvaletleri o kadar güçsüz yapmışlar ki. Yani. Tuvalet beni öldüremiyor daha. Hadi öldür. Öldür ya. Lan kim durdurdu bu tuvaletleri? Ben de durdurmadım. İkinci durdurmayı da ben yaptım. Lan beni öldürün abi. Allah rızası için beni. Önümde Titan kameraman var ama ben video bitsin. Siz istediniz. Vallahi siz istediniz. Vallahi onlar istedi. Ben istemedim. Allah. Allah bismillah. Sık sık sık. Hop. Hop. Şöyle pat vur kafa vur şöyle. Başka bir yukarıda bir tuvalet var mı? Lan son tuvalet nerede? Son tuvalet küçücük bir tuvaletmiş. Küçük tuvaletler beni öldüremez öyle küçük tuvaletler. Bir siz beni öldürün abi. Siz beni öldürün. Abi artık öldürün yani. Titan. Abi öldüremiyor musunuz? Saldırmıyorum bile. Saldırmıyorum bile. Hadi öldürün. Zaten o. Hadi bütün tuvaletten bana gelsin öldürün abi. Ya da bas. Ölemiyor muyum abi? Oyunda ölmek yasak. Bunu siz istediniz. Ben istemedim. Siz istediniz bunu. Ben istemedim. Neyse arkadaşlar, son bir videonun da sonra geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.